Hepinize selam arkadaşlar. Şimdi Eylül ayının son pazar günündeyiz. Nereye gidiyoruz? İsmail'in yanına gidiyoruz. Sonunda kompresörümüz devreden çıktı. İsmail'in yanına gideceğiz. Neden gideceğiz? Arabayı yapmaya başladık. Dediğim gibi bu arabanın part 2 videosu olacak. Şimdi ne vardı problem arabada? Tamponlar vesaire, arka çamurlukta bir sıkıntı vardı. Arka çamurluğu boyasız onarımla yaptırdı. Ön iki tampon da bebek gibi boyandı. Şimdi ne eksik kaldı? Araba parlamıyor. Arabanın parlaması lazım acil bir şekilde. Şimdi ben de o yüzden makinamı aldım. Arabaya bir pasta yapacağım. Yalnız cilam yok. Cila işini nasıl yapacağız? Bilmiyorum, bakacağız. Alacağız herhalde bir yerden bulabilirsek. Pazar gerçi bugün. Velhasıl durum bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi Balçova'ya çıkıyorum. İsmail'in evinin oraya gideceğim. Arabayı pasta yapalım. Tekrardan orada videoya devam edeceğim. Görüşürüz. Herkese SA.
<laughs> Ya vay amına.
Geldim. Geldim.
Hayır hayır.
Neredesin?
<laughs> Şimdi değil.
Ne yapıyorsun? Birader ne yaptık şimdi arabaya? Şey yapmayacağız ya.
Oğlum araba leş gibi, dur böyle çekme.
Gerçi dur böyle çekelim de. Aslında şey mi yapsaydık ya? Böyle hani en son üstüne bir tül perde falan yap. Neyse daha gizli operasyon.
Oğlum araba leş leş. <laughs>
Gizli operasyonlarımız var. Bizi gösterelim şimdi arkadaşlar. Arabanın ön tampon boyandı. Tamam mı? O burada bayağı hatalar vardı değil mi lan? Doğru hatırlıyorum değil mi?
Ya bayağı hata dedim, belli olmuyordu da böyle çatlaklar vardı.
Ha çok yaşa.
Böyle çatlakları vardı yani.
Buralarda falan çatlaklar var. Arka tarafta hata vardı. Dur arka tarafı çekeyim ben.
Kardeşim arkada da hatan olduğu yeri bulabilene.
<laughs> Şu anda bulamazlar. Bak hatırladığım benim şurada bir kırık vardı. Şu an o kırık yok. Bu çamurluk böyle göçüktü. Bir de şuralarda bir iki gamze vardı. Arkadaşlar şöyle göstersem herhalde hepinize yeter. Söyleyeceğim mi kaç para harcadığını?
19 lira para harcadım.
Şu 3 parça için 19.000 lira para harcandı arkadaşlar.
Boyasız göçük, boyasız göçük, iki parça boyandı 19 lira.
Evet. Çamurlukta boya yok. O yüzden gamzeler ve çamurluğun göçü boyasız yapıldı. Tamponlar söküldü, takıldı, kaynaklandı, boyandı. Toplamda 19.000 lira. Yani öyle kolay olmuyor. İster istemez. Araba harbiden leş gibi lan birader. <laughs> Bugün şunları sökeceğim biliyorsun değil mi? Ben bunları bugün parçalayacağım birader.
İz kalmazsa sökelim.
Kalsın. İzi yok ederiz. Sıkıntı yok.
İnşallah bakalım görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi pasta gireceğiz arabaya. Birazdan tekrardan video çekeriz. Görüşmek üzere. Ulan ne el yapıştırdınız bunu be. Oh kurtuluyoruz. Bu niye takılır arabaya ya? Hiçbir işe yaramıyor ya. Dünyanın en berbat şeyi. Saçmalıktan başka bir şey değil. Çöp.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Arabayı pasta yapmaya başladık. Arabanın arka bagaj ve sol arka çamurluğuna yaptık. Araba harbiden düzgün bu arada İsmail tekrardan yaptıkça ortaya çıkıyor. Şimdi devam edeceğiz. Bu çamurluktan devam edip gövdeden böyle fantezi yapıyorum yani. O çamurluk, bu çamurluk, bu kapı, o kapı, o kapı, bu kapı gibi. <laughs> Anladın mı? Kafaya göre bir işlem yapıyorum yani, takılıyorum. Ama güzel. Arabamız düzgün. Nasıl yaptığımızı da gösterebiliriz. Problem yok. Makinemiz, tavsiye ederim bu makineyi bu arada. Reklam mı oluyor gerçi bilmiyorum artık ama. Yani 7-8 seneden beri falan kullanıyorum. Yani oraya pasta yapıp üstüne <laughs> kutuyu koyuyoruz. Arabanın boyası çok ince. Yıllardır bir işlem uygulanmamış. Zaten bunları bilen bilir. Bunlarda kenarlarda boya atma sorunları falan da oluyor. Makine devirli. Çok yüksek bir devirde girmemeye çalışıyorum. Yani bu işlemin hepsini çekersek burada bir saat bizi izlemek zorunda kalırsınız. Belki fazlası da var. Yani bu şekilde biz devam edip arabayı bitiririz. Bittikten sonra bir de yıkayacağız. Tekrardan o zaman gösteririm size arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar vallahi yoruldum. Öldüm. Bittim. Gel böyle, araba geliyor bir geçsin. Hazır girmişken benim arabanın farlarına da bir pasta çektim ama istediğim şeyi alamadım. İstediğim parlaklığı alamadım. Ama İsmail'in araba gerçekten hayat enerjisi yakalandı. Bir tane çıspıs geliyor. Güzel bir. Lupo mu lan bu? Evet, Lupo güzel arabaymış bu arada. Ufak. Fıtı fıtı.
Aynen.
Yaptık güzel pastasını. Araba parlıyor. Sildik şimdi İsmail yıkıyor arabayı. Ondan sonra Bakalım bir de cilasını çekeceğiz. Cilasını çektikten sonra ne durumda olduğunu tekrardan bir görürüz. Bunun da farları, stopları, kasası gayet iyi kıvama geldi. Araba şimdi kendini göstermeye başladı. Devamını çekeceğim. Çok yoruldum. Parça parça çekiyorum.
Ha, benim yapılı bir arabam yok ha.
Ama araba bitti, ben de bittim. Yani 3 saattir falan uğraşıyoruz.
2 hafta sonra chase çıkaracaksa gelirim ama <laughs> 2 haftaya.
Bittim. <laughs> İyi seyirler. Evet arkadaşlar, videonun part 2 kısmıydı. Pastayı geçtik. Cila birazdan geçilecek. Çok fazla uzatmak istemiyorum videoları. Tadında olsun. Bu 12-13 dakikalık tahminimce bir video olacak. Arabayı bir gösterir misin ya? Baksana şuna. Çok güzel olmadı mı? İzleyen arkadaşlar bir notunu versin ya. Altına bir yorum yapın şununla ilgili ya. Yaklaşık 3-4 sene sonra elime makineyi aldım. Ve bir şey kaybetmemişiz, onu anladım. Kitap gibi yaptık arabayı. Ya ben içime çok sindi. İnşallah izleyen arkadaşlarımız da beğenir. Şimdi dostlar şöyle söyleyeyim size. Bundan sonraki videolarda ne olacak? Bu part 2 videosuydu. Şimdi burada ne yaptık? Arabanın boyanan parçalarını gösterdik size. Kaç para harcadığımızı söyledik. Arabaya ondan sonra renklerin eşitlenmesi, üzerinden matlığının gitmesi için pasta uygulaması yaptık. Cilaya çekeceğiz şimdi. Bunun dışarıda yaptırmaya kalksanız maliyeti 10 liradan başlar. Açık ve net söyleyeyim size, biz dost işi kendi aramızda yapıyoruz işlerimizi. Araba bizim kendi arabamız, proje yapacağız. Hepiniz görün. İlk videoda da bahsetmiştim. Yani yapabildiğimiz bazı işleri kendimiz yapıyoruz maliyetten düşmek için. En son bu arabanın toplam maliyetini, hesabını hepsini size zaten aktaracağız. Yapmaya kalktığınızda yapılan işlemlerle ne kadar maliyet olduğunu görün diye. Şimdi bu ikinci videoydu. Bir sonraki videoyu, üçüncü videoyu şimdi bugün pazar, biz çarşamba günü gibi çekeceğiz. Şu an arabaya baktığınızda ne var? Şu an araba bayiden pırıl pırıl çıkmış gibi duruyor. Tertemiz duruyor değil mi? Bizim üçüncü videomuzda, biz bu hale getirdik. Üçüncü videomuzda bu arabaya body kit takılacak. Farlarına, sislerine, yani uzun kısa farlara ve sislere led xenonlarımız, Amerikan partlar, APP plakalarımızı yapacağız. Görüntüyü bir nebze artık belli bir seviyeye getirmiş olacağız. Bunların hepsi ilmek ilmek, yavaş yavaş ve tekrar söylüyorum maddi olarak, yani ilk videoyu çektik değil mi İsmail? Bir hafta falan oldu. Yani anca yapabildiğimiz işlem bu kadar ve aynen öyle ve zaman alıyor.
İşten güçten anca fırsat.
Bak ben kendi arabamın da mesela ön arka tamponlarını boyattım. Ben de bir dünya para harcadım. 4 gün falan sanayide kaldı. 4 gün ben arabaya binemedim. Velhasıl dönelim kendi arabamıza. Bu arabanın işlemleri bitmesine çok az kaldı. Benim tahminime göre işte jantı, air'ı vesaire 3-4 hafta, bir ay gibi bir süremiz var.
Bu videoda size göstereceklerimiz bu kadardı. Üçüncü videoda salı günü çekeceğim. Hızlı bir şekilde atmaya çalışacağım. Nerede olacağız? F Garaj, Emre abinin orada olacağız. Buradan kendisine çok selamlar diyorum. Çok sevdiğim kıymetli bir abimizdir. Bize body kit tedariğinde, boyasında, montajında, led xenonlarında, Amerikan partlarında, APP'lerinde bize yardımcı olacak. Orada da bir iki saatlik bir işimiz olacak. Orada da kısa kısa videoları çekip hem onun dükkanını tanıtacağız hem de arabamızın ne aşamaya geldiğini göstereceğiz. İnşallah keyifli izlersiniz. Bu videoyu izlerken keyif alırsınız. Kardeşim de hasta bir genç.
<laughs> Arabacı arkadaş.
Balçova'nın ileriki seviye arabacılarından bir tanesi olacak. Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İsmail, bir tur geçelim arabanın etrafını son olarak. Arkadaşlar komple görsün istiyorum. Emek verip ince ince yapıyoruz. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Altına mutlaka yorum atın arkadaşlar. Görüşleri merak ediyorum. Neler yapılabilir, neler yapmamızı istersiniz, tavsiyeleriniz nedir? Hepsini yorum olarak atabilirsiniz. Abone olmanıza çok sorun yok benim için, olabilirsiniz ama yorumunuz benim için önemli. Ne düşündüğünüzü öğrenmek istiyorum. Hepinize saygılar.